Gidecek, oy kullanacaklar. Gözler şimdi beyefendi de. Beyefendi biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi seçimleri kaybetti. Daha sonra da kendi partisinin kongresinde de iki kere seç, seçim oldu ve ikisini de kaybetti. Şimdi kurultayda aday olacak mı olmayacak mı? En çok merak edilen bu. Ve en sonunda Kılıçdaroğlu konuştu.
Pazar gününe kadar yeni bir olağanüstü gelişme olmadığı takdirde olağanüstü kongremizi yapmak üzere Ankara'dayız.
Soruşturmalar, tutuklamalar, iktidara karşı yükselen itirazlar, Cumhuriyet Halk Partisi tüm bunların gölgesinde yapacağı olağanüstü kurultayın sloganını belirledi. Yeni yönetimin belirleneceği kurultayın adı İrade Milletindir oldu.
Kayyım atamaya yeltenenler ve tertemiz kurultayını kirletmek isteyenlere karşı da aynı delegelerimizle bir olağanüstü kurultay yapıyoruz.
altı Nisan Pazar günü Ankara'da bin dört yüze yakın C H P delegesi yeni parti yönetimini belirleyecek. Divan Başkanı olaraksa İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in adı öne çıkıyor.
Salon bin sekiz yüz kişilik, delegemiz bin üç yüz kişi, bir kere beş yüz kişi misafirler, onur konukları, izleyiciler, yurt içinden, yurt içinden, yurt dışından konuklar olacak.
C H P lideri Özel'in egemenlik kayıtsız şartsız milletin vurgulu bir konuşma yapması, son yaşananların ardından atacakları adımlara dair yol haritasına konuşmasında yer vermesi bekleniyor.
Kurultayda tek gündem maddesi var, o da seçim. Bu yüzden de eğer bir aday varsa bir konuşma var, birden çok aday varsa adayların konuşması var.
Peki olağanüstü kurultay genel başkanlık yarışına sahne olacak mı? Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Özel'in karşısına rakip olarak çıkacak mı? Kulislere göre bazı delegeler Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için delegelerden imza toplamaya başladı. Son yarışı Özel karşısında ikinci turda sekiz yüz on ikiye beş yüz otuz altı oyla kaybeden Kılıçdaroğlu için dört yüze yakın imzanın toplandığı iddia edildi.
Sağ olun, var olun diyorum.
Adaylık için kapıyı tam anlamıyla kapatmayan Kılıçdaroğlu'nun en az altı yüz delegenin imzası olmadan adaylığa soyunmayacağı kulislerde konuşulurken geldi açıklama. Kılıçdaroğlu olağanüstü kurultayda aday olmayacağını söyledi. Bu açıklamaya rağmen Kılıçdaroğlu için imza toplanıp toplanmayacağı, buna karşılık eski C H P'li liderin atacağı adım altı Nisan Pazar günü divana sunulacak listelerle ortaya çıkacak.
Teşekkür ederim.
C H P kurultayına sayılı günler kala bir mesajla Silivri'den geldi. Ekrem İmamoğlu, Mustafa Sarıgül aracılığıyla birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Kurultay öncesi Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımız birleştirici, kapsayıcı bir çalışma arzu ediyor. Yürek yüreğe olmalıyız diyor. Bu kurultayda amasız fakatsız büyük bir birlikteliği sağlamamız lazım diyor. Ayrı gayrımızın olmaması lazım diyor.
Pazar günü göz Ya arkadaş, hiç biz iktidar partisinden kimseleri görmedik sizin bülteninizde. Siz de çok taraflı yanlı yayın yapıyorsunuz. Az önce Gözde'nin bana söylediği gibi. E, ya dedi çok her tarafta dedi Özgür Özel'i gördük. Özgür Özel konuşuyor. Başka kimse konuşmuyor ki. <laughs> Yani olsa veririz. Bir de bakanları pazarda